Maşallah, barakallah. Sizlerin destekleriyle bu, bu yetim çocuklarımıza her gün iftar dağıtımımız olacak. Allah sizlerden razı olsun. Uganda'dan selamlar gönderiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş Söz Derneği olarak Doğu Afrika Uganda'dayız. iki bin yirmi üç İftar Dağıtım Organizasyonu kapsamında bu mübarek Ramazan ayında buradaki Müslüman kardeşimize, yetim çocuklarımıza yemek ikramında bulunmaktayız. Ramazan'ın birinci gününde. Allah sizlerden razı olsun. Yapmış olduğunuz ve yapacağınız tüm yardımları Rabbim kabul etsin inşallah. Doğu Afrika Uganda'dan selamlarımızı, teşekkürlerimizi. Esselamu Aleyküm. Maşallah, barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş Söz Derneği olarak Doğu Afrika Uganda'dayız. Burası Uganda'nın başkenti Kampala'dan yüzlerce kilometre uzaklıktaki olan Bugwere bölgesidir. Bu bölgedeki ihtiyaç sahibi Müslüman kardeşlerimize yemek ikramlarımız devam etmektedir. Ve bu mübarek Ramazan ayında buradaki Müslüman kardeşlerimize yemek ikramında bulunmaktayız. Birinci günümüzdeki Müslüman kardeşlerimize yemek ikram ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Yapmış olduğunuz yardımları Rabbim kabul etsin inşallah. Doğu Afrika Uganda'dan selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı gönderiyoruz. Amin. Amin. Allahümme ente selam ve minke selam. Tebarek ya zal celal vel ikram. Rabbana atina fid dünya hasenet ve fil ahireti hasenet ve qina azaben nar. Velhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Afiyetler olsun.